Selam değerli izleyicim. Tekrar sizlerle birlikte olmak beni gerçekten ama gerçekten sevindiriyor. Biliyor musunuz, insan yaşamında az bilinen bir olay var ki her birimizi en derin konularda ilgilendirmektedir. Kutsal söz buna büyük değişim, Tanrı'ya dönmek ya da kurtulmak veya yeniden doğmak der. Acaba siz böyle bir tecrübeden geçmiş misiniz değerli izleyicim? Böyle bir tecrübeyi eğer yaşamışsanız ve Tanrı'nın şahsen sizin için ne yaptığını anlamak isterseniz, önce geriye bakıp şu büyük değişim denilen olguyu gözden geçirmelisiniz. Şimdi bunu yaparken hayatınızdaki değişimden önceki durumunuzu hatırlamalısınız. Şimdi o zamanlar kendinizi nasıl görüyordunuz? Bunun yanı sıra arkadaş ve akrabalarınız sizi nasıl görüyorlardı? Bunları şimdi kaybettim diye yakınmaktansa ne kazandım diye düşünmelisiniz. Şimdiki durumunuzda esas olarak Tanrı'nın sizi nasıl gördüğü ön planda tutulmalı. Bunu düşünmelisiniz. Bu konuda size kısa bir espri anlatmak isterim. Bu sadece bir espridir aslında. Adamın biri nedense bir gün uyanmış ve bir fare olduğunu düşünmeye başlamış. Nerede bir kedi görse hemen aman bir kedi diye kediden kaçmanın yollarını aramış. Şimdi aile yakınları adamın durumunu görünce ya bizim Mehmet kafayı üşütmüş diye onu hemen akıl hastanesine götürmüşler. Doktor Mehmet'i muayene etmiş. Onun önüne çeşitli korkutucu böcekler ve benzeri şeyler koymuş. Mehmet hiç kılını bile kıpırdatmamış. Ancak bir kedi resmini onun önüne koyunca Mehmet yeniden zıplayıp kaçacak delik aramaya başlamış. Bunun üzerine doktor onun hastanede tedavi görmesi için alıkonulmasını istemiş.
Gel zaman, git zaman, uzun bir tedavi döneminden sonra doktor Mehmet'i önüne almış ve ona sorular sormaya başlamış. Sen kimsin? Cevap: ben Mehmet'im. Sen kendini nasıl görüyorsun? Bir adam olarak mı yoksa bir fare? Cevap: aman doktor bey, ben nasıl bir fare olurum ki? Tabii ki bir insanım ben. Kendimi normal bir insan olarak görüyorum. Bunun üzerine doktor, tebrik ederim Mehmet Bey, iyileştiniz demiş ve onu <clears throat> hastaneden taburcu etmiş. Mehmet sevinçle hastaneden çıkmış, ciğerlerini tertemiz havayla doldurmuş ve sağa sola bakarak yürümeye başlamış. Birden bakmış, yandaki duvarın üzerinde bir kedi. Hemen tabana kuvvet. Aman kedi var, kedi var diye bağırarak geri hastaneye girmiş. Şamatayı duyan doktor hemen Mehmet'i kolundan yakalayıp, ya diyor, niye böyle bir kediden korkuyorsun, niye kaçıyorsun diye sormuş. Az önce bana dememiş miydin? Sen bir insansın, fare değilsin sen. Mehmet korkulu gözlerle doktora bakmış ve evet doktor bey demiş, ben fare olmadığımı biliyorum ama kediler bunu bilmiyor ki. Evet sevgili izleyicim, bir espri ama aynı zamanda kendimizi nasıl gördüğümüz konusunda iyi bir örnek. Önemli olan nedir diye sormalıyız. Nedir bu? İnsanların bizi nasıl gördükleri mi ya da bizim kendimizi nasıl gördüğümüz mü? Geçerli olan sadece ve sadece Tanrı'nın bizi nasıl görüyor olmasıdır. Bu yayınımızı İsa Mesih'te kurtuluş bulmuş olan izleyicilerimize ayırmak istiyorum. Ama aynı zamanda bu konu sonsuz yaşamı elde etmek isteyen her izleyicimizi de ilgilendirir. Günahlarınızdan tövbe edip yeniden doğuşa sahip bir kişiyseniz, böyle bir kişi misiniz? Böyle bir kişiyseniz Tanrı'nın sözüne göre şimdi nasıl bir konumda olduğunuzu bilmeniz gerekir. Bunu biliyor musunuz? Yeni bir yaratıksınız, bunu bilmelisiniz. Yeni bir kişisiniz. Tanrı sizin için belli bir kutsallık aşaması atamıştır. Şu anda o aşamaya erişmiş durumda değilsiniz ama o amaca doğru ilerlemektesiniz. Bu ilerleyişi hayatınızda gerçekleştirecek olan yine Tanrı'nın kendisidir. Eski yaşamınızı artık bıraktınız. Hayatınızda bir mucize olmuştur. Dindar olmak, yola gelmek ya da yaşamınızın yeni bir sayfasını çevirip kendi gücünüzle hayatınızı yeni bir düzene sokmaya karar vermek gibisinden bir girişim değildir bu.
İsa Mesih'e iman etmişseniz Tanrı sizi yepyeni bir insan yapmıştır. Bunun doğru olduğunu saptamak için bambaşka şeyler hissetmeniz gerekmez. O bunu söylüyor. Önemli olan duygular değildir, gerçeklerdir kardeşim. Değişmiş olduğunuzu kabul ediniz ve artık değişmiş bir yaşam tarzı sürdürmeye, yani Tanrı yolunda yaşamaya devam ediniz. Bu yayınımızda Kutsal Kitabın birçok yerlerinden söz edeceğim. Şu anda yanınızda kalem kağıt bulundurup sözümü edeceğim ayetleri not etmenizi isteyeceğim. Ayrıca vereceğim ayetleri okumanızı öneririm. Bunlar gereklidir aslında. Yılmamak gerek. Kutsal kitabı iyi bilmek zaten yaşamınızın baş amacı olmalıdır. Şimdi İncil'iniz varsa Korintlilere yazılan mektubun 5. bölümüne bakınız. 5. bölüm şöyle yazar. Bizi zorlayan Mesih'in sevgisidir. Yargımız şu ki bir kişi herkesin uğruna öldü. Öyleyse hepsi öldü. Evet, Mesih herkesin uğruna öldü. Öyle ki yaşayanlar artık kendileri için değil, kendileri uğruna ölmüş ve dirilmiş olan Mesih için yaşasınlar. Bu nedenle biz artık kimseyi insan ölçülerine göre tanımayız. Mesih'i buna göre tanıdıksa artık şimdi öyle olmayacaktır, öyle tanımıyoruz. Bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Bunların hepsi Tanrı'dandır. Tanrı Mesih'in aracılığıyla bizi kendisiyle barıştırdı ve bize barıştırma görevini de verdi. Şöyle ki Tanrı insanların suçlarını saymayarak dünyayı Mesih'te kendisiyle barıştırdı. Mükemmel bir şey. Ve bu barıştırma sözünü bize emanet etti. Böylece Tanrı'nın kendisi aracılığımızla çağrıda bulunuyormuş gibi Mesih'in adına elçilik ediyoruz. Mesih'in adına yalvarıyoruz. Tanrı'yla barışın, Tanrı'yla barışın. Tanrı Mesih'in sayesinde kendisinin doğruluğu olalım diye kardeşim. Günahı bilmeyen Mesih'i ne yaptı? Bizim için günah yaptı. Bunu 2. Korintlilerin 5. bölümünden okuyabilirsiniz. Sevgili izleyicim, fark etmişseniz dinlediğiniz ayetlerde suçları ve günahtan söz edilir. Nedir bunlar? Suç nedir? Günah nedir? Bunlar birbirinden farklı mı?
Aslında günaha şöyle bakabiliriz. Günah herkese bulaşmış bir hastalıktır. Bunun gibi bir şeydir. Kutsal söz diyor ki herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Şimdi yoksun kaldı sözü fırlatılan bir okun hedefine varamaması, hedeften şaşması gibi bir anlamı ifade eder. Ok hedefine varamadıktan sonra hedefe yakın mı düştü, atılan ok iyi mi yoksa kötü müydü, yay sağlam mı yoksa çürük müydü ya da okçu becerikli miydi yoksa beceriksiz miydi diye yorum yapmak hiçbir işe yaramaz. Hepimiz ama hepimiz Tanrı'nın yüceliğine erişemedik. Bu gerçeği anlamazsak diğer tüm gerçekleri de anlamayacağız. Şimdi aklıma Nasreddin Hoca geliyor. Hoca çok zeki bir adamdı ama o da her birimiz gibi yanlış anlamlara maruz kalan birisiydi. Bir gün hoca ve karısı bir göl kenarına gitmişler. Orada çamaşır yıkayacaklarmış. Karısı Nasreddin Hoca'ya sen eve git de bu sıralar hırsız çok demiş. Kapıyı sakın yalnız bırakma demiş. Nasreddin Hoca da tamam ben gidiyorum demiş ve ayrılmış oradan. Sonra aradan 1-2 saat geçmiş ve komşunun oğlu gelmiş. Nasreddin Hoca eğer ki akşam müsaitseniz annemgil çay içmeye gelecek demiş. Sonra Nasreddin Hoca da buyursun gelsinler demiş. Demiş demesine bunu nasıl karısına haber verecekmiş bilmiyor şimdi. Sonra da aklına bir fikir gelmiş. Ne yapmış? Kapıyı söküp karısının yanına gitmiş. Hanım demiş, akşama komşular bize gelecek. Hanımı kapıyı Nasreddin Hoca'nın sırtında görünce şaşırmış. Demiş ki kapının ne işi var burada hoca? Nasreddin Hoca da ne çabuk unuttun hanım demiş. Hani sen kapıyı hiç yalnız bırakma demiştin ya. Ne çabuk unuttun. Evet, gülünç bir durum değil mi izleyicim? Ama bazı şeyleri ne kolay yanlış anladığımızı resimleyen bir öyküdür bu.